Sizlerle beraber Brawl Stars Challenge yapacağız. Brawl Stars karakter. Hadi bakalım. Şöyle <clears throat> bakalım bakalım bakalım. Rosa. Ne? Ne hadi bakalım, ne hadi. Hadi Ems mi Mr. P mi? Ems tamam. Okey to. Ems dedi. Ve harita diyor. Ems'le harita diyor. Güzel bir harita gelirse çok sevinirim. Ems tek hesaplaşmam olur. Olur tek hesaplaşması. Ems'le tek hesaplaşma. Sürekli yukarıdan reklam çıkıyor bu ücretsiz uygulama olduğu için. Ya bu nasıl bir uygulamaysa? Bir düzelmedi ya. Şimdi biz Ems'le tek hesaplaşma. Hadi bakalım. Ems çok aşağılarda. Ems. Hadi bakalım. Ems'le tek hesaplaşmada birinci olmak. Hep birinci olmak görev. Bir tane böyle yapacağız. Hadi bakalım. Rico. Rico gat gat Rico gat. Rico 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 gat. Hadi bakalım Rico. Yallah lobiyi gördü o arkadaşlar. Lobi de içinde hissediyor şu an. Lobiyi hissediyor Rico. Şu an o günler var ya, o günler. <laughs> 8 biti de aldık. Bit gibiydi vallahi. Sürekli beni rahatsız ediyordu. Hadi bakalım, seni de aldık. Tik. Seni de aldık Dynamike. Seni de alır mıyım Dynamike? Lütfen rica etsem alabilir miyim seni? Hadi istedim ya. Tamam. Bunu da aldık. Ve son kişim Mumya adamlı son kişimiz. Mumyayız biz. Ya. Mumyaların çöküşü adına.
Bence Ames mumya ya. Kesinlikle mumya ama süper fan falan diyor. O zaman mumya mı değil mi birazcık kafam karışıyor. Hayır hayır, cana bak. İyi izledim ya. Adım da. Halem dursun. Hayır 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 hayır. Fırsatçı be. Fırsatçı be. 18 canlı aldık seni be. Birazcık şans oldu arkadaşlar, biliyorum. Şansı bala yendik. Hemen devam edelim. Birinci görev tamam. Oyuna girdi bu. Ne yapalım? Kalsın öyle. Eksik kupa yerse fark etmez. Çünkü bot oynuyor bizim yerimize. Hı, devam edelim. Hemen çarkı çeviriyoruz. Ne çıkıyor? Hokus pokus. Dynamicus. Tara 8 bit. 8 bit çıkarsa zorlanayım. Acayip zorlanayım. 8 bit hadi. Jackie'de daha çok zorlanırdım ama. Jackie çünkü bayağı bir zorlaştırıyor. 8 bit lütfen hesaplaşma ver. Çünkü 8 bit birazcık yüksek kupa. Lütfen yapma bunu be. Abi 8 bitle elmas kapmaca mı? Şaka mısın ya? Dur bakalım. Aa, nasıl ya? Şimdi eksik kupa mı yedik? Ne oldu? Hadi. Çık çık. Abi çıkmıyor. Şaka gibi çıkmıyor. Exit'e tıklıyorum şu an. Acayip halde basıyorum. Basma manyağı oldu Exit. İki tane Gale savaşıyor ya. Bir tane de Bibi. Neyse bir durun. Arkadaşlar bu son challenge'ımız. İş var. 8 bitle elmas kapmaca. Hadi koş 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 koş. Hemen bitsin de. Hadi bakalım. Aa, internet ha, geldi. 8 bitle elmas kapmaca. Wow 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 wow. Evet okey. Okey. Evet okey. Hayır hayır hayır. Yapma bunu. Yapma bunu abi. Wow, adamın yerini nasıl tahmin etti ama. Ha, adam ölmemiş. Bizim adamlar ölmez, yıkılmaz. Ben öldüğüm onlar yıkılmaz. Aa, yıkıldılar. Tıs, Allah Allah Allah. Ah, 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 ah. Hadi hadi yaparsın. Baba gitti baba. Onun yeni tik tik aldı yükünü.
Hadi. Viu, viu. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Of, nasıl aldım ama adamı uzaktan. İşte biz böyle bir proyuz kardeşim. Hadi ölmezsin bence. Şu an ölürsün, ölürsün, tamam ölürsün. Ama ben de taşıyamam seni. Ne olacak? El Primo. Is him. El Primo bir gitsin. Beni sinir etti zaten. Abi bir git ya, bir git, bir git. Ha tamam, teşekkürler. Evet, bu kadar. Zaten ne yiyeceğimiz belliydi. O belliydi zaten. Hiç şaşırmadım. Evet, videomuz da bu kadardı. İki challenge yaptık. Böyle challenge'lar gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Hadi bay bay.